Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. QUAGR hissemizle beraberiz. dört altmış birden kapanış yapmış bulunmakta. Şimdi piyasa birazcık arkadaşlar olumsuz olduğu için e, Kuagranit'te şöyle e, yani nasıl desem çekiç gibi, e, çekiç mi denir, balyoz mu denir? Bu tarz bir e, mum formasyonuna doğru gidiyor arkadaşlar sürekli. Yani yukarı gitmiş fakat hani sıkıntılar e, baş göstermiş hep. E, yani hep öyle olmuş arkadaşlar. dört seksen altı seviyelerini zorlamış bugün. Ee, ve şu an gene elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir yerdeyiz arkadaşlar. Ee, yani olası geri çekilmelerde nereye bakmamız gerekir tekrardan? Şöyle dört otuz üçten önemli bir e, yirmi günlük hareketli ortalama geçiyor. O bizim için önemli. Ama şu anlık bakarsak e, aynen günlükte hala sat sinyal indikatörü devam ediyormuş. Şu kırmızı şeyden anladım. E, bu muhtemelen sekiz liralardan itibaren devam ediyordu. Tabii ki de yani. Yazdan itibaren bu baskı hala devam ediyor. Yani devam edebilir arkadaşlar. Bunun gerçekten buy sinyale dönmesi nerede yaşanır? E, çok da bilinmez. Fakat hani şuralarda muhtemelen buy sinyale dönmüş olabilir. Ama tekrar baskılandığı için aynı gün içerisinde sat sinyal indikatörüne döndüğü için bu tarz bir görünüme kavuşmuş olabilir. Ee, bizim için engeller neresi arkadaşlar? Şöyle beş on yedi ve beş altmış iki civarlarında önemli dirençlerimiz var. Onlar önemli. Yani şu anlık şuralar, yani şu iki hareketli ortalama e, mantıken baktığımızda güzel destekler olabilir düşüncesi yaratıyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.